Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuza Amerika'dan bağlanıyoruz. Avukat Murat Bayram bizlerle birlikte. Konu başlıklarımızsa Amerika'da yatırımcı ve çalışma vizeleri, e, tabii Trump politikalarının sürdürülebilirliği ve Amerika-Türkiye arasındaki ticarete olan etkileri, Green Card'a kimler başvurabilir? Bu ve daha fazla konuyu birlikte görüşeceğiz. Murat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Amerika'dan bağlanıyorsunuz bize tabii. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyiyiz. Ee, New Jersey, New York bölgesinden bağlanıyoruz.
Evet, şimdi aslında çok sayıda konu başlıklarımız var. E, tabii Trump politikalarının e, Türkiye-Amerika ticaretine etkisi, Made in U S A e, politikası, Amerika Birleşik Devletleri'nde yatırımcı ve çalışma vizelerine ve daha fazla konuyu tabii ki konuşacağız. Merak ettiğim konu başlıkları var. Ama öncesinde e, sizi biraz daha yakından tanıyalım istiyorum. Kaç yıldır Amerika'da yaşıyorsunuz? Biraz bilgiler verebilir misiniz?
Tabii tabii. Ee, ben iki bin iki yılında geldim. Klasik e, Türk-Amerikan göçmen ailesinin bir e, çocuğuyum. Türkiye'de ortaokulu bitirdim. Sonra Amerika'ya geldim. iki bin ikide lise, üniversite derken hukuk fakültesini bitirip ve şu an Amerika'da avukatlık yapıyorum. Yaklaşık yirmi iki yıldır e, Amerika'dayım.
Hı hı. Peki genel olarak e, Amerika'da e, Türklerin konumunu, e, oradaki e, durumlarını değerlendirmeniz gerekirse neler söylemek istersiniz? E, mutlu bir ortam mı var? Türkler Amerika'da tam olarak neler yapıyor?
Hı.
Ne söylemek istersiniz?
Tabii. Ee, yani Amerika'daki Türkler biraz dünyanın diğer ta- bölgelerindeki Türklere nazaran biraz daha böyle e, beyaz yaka, eğitimli diyebileceğimiz bir kesim. E, girişimci bir kesim. Do- e, ve bu nüfus her geçen gün artıyor. Özellikle Covid'den sonra inanılmaz bir e, a- artış oldu Amerika'daki Türklere yönelik ve e, şu an nereden baksanız e, iki yüz üç yüz bin kadar Amerika'da Türk olduğu söyleniyor ve bu Amerika için, e, Türkler için ciddi bir rakam ama Amerika'daki azınlıklara e, azınlıklarla kıyaslarsak aslında o kadar da büyük bir rakam değil. Türkler diğer azınlıklara göre biraz daha az sayıda.
Hı hı.
E, ama her geçen gün gelişen bir e, toplum olarak ilerliyoruz.
Peki siz yanlış hatırlamıyorsam iki bin iki yılında Amerika'ya gittim dediniz, değil mi? O zamandan bu zamana e, Amerika'da yaşayan Türklerin e, gelişimi nasıl oldu?
Doğru.
Bir kıyaslama yapmanızı istiyorum aslında.
Tabii. Yani o zamanlarda ben çok iyi hatırlıyorum. Genelde hep işçi kesim olarak e, Türkler bulunuyordu. E, bir buraya gelen kitle olarak, bir, bir de tabii ki buradaki imkanlar olarak ama şimdi buradaki o ailelerin çocukları, fertleri okumuş oldular. E, daha iyi yerlere gelmiş oldular. İngilizce e, öğrenmeleri, kültüre adapte olmaları derken e, to- tamamen Amerikan toplumuna, toplumuna daha entegre bir e, şey görüyoruz. E, Türk Amerikalı Türkler görüyoruz. Ve bunun yanı sıra Türkiye'den de Amerika'ya e, göç artışı da olunca aslında e, inanılmaz bir fark var. Amerika'daki Türklerin konumu çok iyi diyebilirim.
Peki, şimdi Trump politikalarına geçmek istiyorum. Tabii ki Trump'ın politikaları zaman zaman oldukça eleştiriliyor, zaman zaman da kabul ediliyor ama oldukça etkilerinin olduğu ve büyük yayılım gösterdiği politikalara imza atıyor diyebiliriz.
Tabii.
Buradan da şuna geçmek istiyorum.
Evet.
Tabii bu politikalar, Trump'ın izlediği yol, Türkiye-Amerika arasındaki e, ticareti nasıl etkiliyor? E, olumlu olumsuz açıları nelerdir? Ne söylemek istersiniz?
Eee, yani Amerika'da da iş olarak, eee, girişimcilik olarak Türk eee, Türkler açısından Amerika biraz eee, Avrupa'dan sonra ikinci, üçüncü eee, plandaydı. Çok böyle öncelik taşımıyordu ve son zamanlarda Amerika'daki e- e-ticaretin artmasıyla beraber Amerika'daki fırsatların aslında ulaşılabilir olduğu, Amerika'nın çok uzak olmadığı, Amerika'da da iş yapılabilir mantığının yerleşmesiyle beraber Türk iş adamları inanılmaz bir ivme kat etti diyebiliriz ve burada artık eee, lokasyonlar açıyorlar, ihracat yapıyorlar, Amerika pazarına girmeye çalışıyorlar, e-ticaret merkezleri açıyorlar, açıyorlar.
Hı hı.
Eee, Trump'ın bu politikaları herkesi eee, kesinlikle tedirgin etmiş durumda. Şu an yani green card'lı olmuş, Amerika'da yıllarca yaşayanlar, green card'lı olanlar, hatta vatandaş olanlar bile inanılmaz bir tedirgin durumda. Fakat eee, Türkler açısından bunun bir avantaja çevrilebileceğini düşünüyorum. Eee, siz de fa- daha iyi bildiğiniz gibi Türklere yönelik o kadar agresif değil şu an Trump'ın politikaları. Özellikle Türklere ya da Türkiye'ye daha fazla fırsatlar da sunuyor aslında. Üretimin artması, eee, bu üretimin eee, bir parçasının Amerika'ya taşınması kaydıyla tabii Made in politikası, Made in U S A politikası var. Aslında Trump politikalarının temelinde hani bu ürünlerin Amerika'da yapılması ya da Amerika'da en son assembly, eee, entegre olması gibi. Eee, Türklerin bu konumda daha iyi eee, fırsat, eee, fırsatta olduğunu ve bunu değerlendirebileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Made in U S A politikasını soracaktım ama aslında az önce bahsettiğiniz biraz üzerine ek başka bir şey eklemek ister misiniz?
Tabii. Tabii, yani iki bin sekiz finansal krizine kadar Amerika'da belli bir manufacturing dediğimiz üretim eee, oluyordu Amerika'da, fabrikalar oluyordu ama iki bin sekiz krizi, finansal kriziyle beraber bu fabrikalar aslında iflas etmiş oldu, kapanmış oldu. Burada da en çok Orta Amerika, Midwest dediğimiz bölge biraz eee, zarar almış oldu. Trump hükümeti de aslında bunu bir nevi geri getirmek istiyor. Üretimin yurt dışına, diğer ülkelere kaymasını biraz önüne geçmek, biraz da Amerika'ya geri getirmek için Amerika'da e, bu tariflerin, bu ek vergilerin asıl temelinde yatan üretimin tekrar, fabrikaların tekrar Amerika'ya gelip Amerika'da istihdama e, katkı sağlaması.
Hı hı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde e, yatırımcı ve çalışma vizeleri de veriliyor. Aslında bu çok sık bilinen bir şey değil.
Tabii.
E, sizden bunu daha detaylıca öğrenmek istiyoruz. Yatırımcı ve e, çalışma vizeleri nasıl alınıyor? E, hangi durumlar e, gereklilik arz ediyor bu vizelerin alınmasında?
Tabii.
Tabii. Biz genel olarak, eee, müvek- konuştuğumuz müvekkillere şunu söylüyoruz: Siz ne eee, ne iş yapacağınızı belirleyin ilk ön- öncelikle. Eee, Amerika'da nasıl bir şey tasarlayacağınızı, eee, iyi düşünün. Size uygun bir vize bir şekilde buluruz ve Amerika gerçekten fırsatlar ülkesi. Herkese kapıyı, eee, açıyor. O o anlamda, eee, adil bir ülke. Eee, nitelek- niteliklere özellik veriyor, yatırıma özellik veriyor ve yeni girişimcilere, ülkeye katkı sağlayacak herkese kapısını bir şekilde açıyor ve farklı vize ta- türleri oluyor. Bunların arasında en yaygınlardan biri yatırımcı vizeleri tabii ki. Yatırımcı vizelerinde minimum bir rakam yok. Herkesin çok merak ettiği, ya minimum ne kadar yatırmalıyım, ya çok büyük meblağlar, sermayeler yatırmam gerekiyor mu gibi sorular olabiliyor. Eee, aslında çok cüzi rakamlarla da bu yatırımcı vizeleri alınıp Amerika'da bir şekilde yaşam, eee, sağlanabiliyor ve Amerika'nın buradaki beklentisi Tabii.
Mesela ne kadar örnek verecek olursanız, bölüyorum ama kusura bakmayın.
Tabii, tabii. Yani şöyle örnek vereyim. Eee, yirmi otuz bin dolarla bile alınabildiği oldu. Biz genelde yetmiş seksen ya da yüz bin dolar civarında olsun diyoruz ama minimum bir rakam yok. Tamamen, eee, işin kendisinin niteliğine bakılıp, eee, o işin Amerika'da tutup tutmayacağı, istihdama katkı sağlayıp sağlamayacağına bakılıyor. Böyle bir, eee, analize tabi tutuluyor. Minimum bir rakam yok ama bazı durumlarda yedi yüz sekiz yüz bin dolar rakamlarla da alınabili- alınamayabiliyor. Çünkü diğer kriterler de önem arz ediyor burada. Ama yatırımcı vizesi çoğu vatandaşımız vatandaşımız için uygun bir şey ve son iki bin, eee, yılından sonra, COVID'den sonra inanılmaz derecede bir, eee, Türk vatandaşımız yatırımcı vizesiyle Amerika'ya gelmiş oldular.
Hı hı.
Amerika'da işler kurdular. Gel bu kurdukları işleri daha da büyütenler oldu, değiştirenler oldu ama, eee, çok talep gördü.
Hı hı. Peki şunu da e, tabii izleyenlerimiz için de sormak istiyorum.
Hı.
Amerika'da şirket kurmak kolay mı?
Amerika'da şirket ku- kurmak Türkiye'ye ile Türkiye ile kıyasladığın zaman inanılmaz derecede kolay. Eee, Amerika'da şirket kurmak online üzerinden bile kurulabilir. Bir saatte hem şirketinizi kurup duruma göre, eee, hem vergi numarası da alınabilir o şirkete.
Hı hı.
Türkiye'de çoğu kişiyle konuştuğumuz zaman ya, eee, şirket kurmak istiyorum, işte, vekâleti nasıl vermeliyim, notere gitmeli miyim gibi sorularla karşılaşabiliyoruz. Eee, orada biz de biraz şaşkınlık yaşıyoruz. Çünkü Türkiye'de biraz daha, eee, prosedürün detaylı, eee, ve uzun olduğunu fark ettik. Amerika'da öyle değil. Şirket kurmak gerçekten çok basit. Her dünyanın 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 her tarafındaki herkes, eee, Amerika'da şirket kurabilir. Hatta Amerika'da olmasına bile gerek
Peki gelelim Green Card'a. Tabii Green Card başvurularında maalesef bilinen yanlışlar var.
Evet.
E, bu yanlışları da aydınlatmanızı istiyorum. Kimler Green Card'a başvurabilir?
Orada şöyle, aslında, eee, genel olarak herkesin bildiği loto var. Çekiliş dediğimiz yılda elli beş bin kişiye verilen, eee, green card'lar var. Buna herkes tabii ki başvurabilir. Eee, diğer özelliklerde de, diğer kategorilerde de, eee, sporculara, sanatçılara, akademisyenlere, doktorlara, eee, a ünivers- eee, şöyle bir alanda çok uzun, eee, ve niş tecrübesi olan insanlar, bunlara greencard yolları aslında mevcut. Çoğu insanımız bu greencard opsiyonlarını bilmiyor. Aslında bu green card'ları alabileceğinin de farkında değil.
Hı hı.
Eee Dediğim gibi yani bir alanda başarısı olan ya da bir alanda uzman olan herkese aslında bir greencard yolu mümkün olabilir. Bunu uzmanlarla değerlendirmek lazım.
Hı hı. E, son olarak şunu da sormak istiyorum. Siz e, büronuzda hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Tabii. Tabii. Biz Amerika'da e, toplamda böyle bir on altı lisanslı avukat ve altmış yetmiş kişilik bir ekibiz. E, bunların aşağı yukarı yarısı Türktür, diğer yarısı Amerikalı ya da diğer milletlerden diyebileceğimiz insanlar.
Hı hı.
Her avukatın da kendisi, kendi özel alanı var. Bazılarımız e, şirket avukatlığı yapıyor, e, bazılarımız dava avukatlığı, kaza yaralanma, göçmenlik, e, marka avukatlığımız, avukatlarımız var. Gayrimenkul alanında avukatlarımız var. Farklı farklı alanda avukatlık yapıyoruz. Biz bunu özetle şöyle diyoruz. Bir kişi Amerika'ya açılım yapmak isterse, yatırım yapmak isterse, göçmenlikten tutun da şirket kurulumu, e, Amerika'daki e, şirket e, yapacağı ticaretle alakalı anlaşmalar, sözleşmeler bize hizmet verebilecek durumdayız.
Peki, tekrar teşekkür ediyorum ve sormak istiyorum, konuyla ilgili son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Tabii. Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Türkiye'nin Amerika'ya e, dönen bir yüzü oldu son zamanlarda. İnsanlarımızın da bunu e, değerlendirip faydalanmasını istiyorum.
Peki, ben de çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür.